Merhaba arkadaşlar. Bugün görev analizine bakacağız. Ee, konuya başlamadan önce bir örnek verip konuyu daha iyi anlayabilmemizi sağlamak istiyorum. Ee, bu örnek de şu şekilde olsun. Mesela uzun yıllar boyunca şehirde yaşamış ve şehir hayatının kurallarına göre yaşamış, orada doğup büyümüş bir tasarımcı olduğunuzu düşünün ve bağlı olduğunuz kurumda sizden bir tasarım yapmanızı istiyor. Bu tasarımda e, mandalina alım satım yapan bir kuruluşun sorununu çözmek olsun. Bu sorun tam olarak şöyle, e, alım, mandalina alım yapan kuruluşun mandalinaların olgun olmadığından, olgunlaşmamış olduğundan e, dolayı mağdur durumdalar. Ve sizden bu sorunu çözmenizi istiyor. E, çözerken de sizin e, şehirde yaşadığınızdan dolayı, yani bu konuya bu konuyu çözüp çözemeyeceğinizden dolayı endişeleri var. E, ve siz bu bununla ilgili onlarla toplantı yapıyorsunuz ve e, bilgi ediniyorsunuz. Sorunun tam olarak ne olduğunu öğreniyorsunuz. Ve bunun için de e, sizden e, sorunun merkezine, yani tarlaya gitmenizi istiyorlar. Siz de tarlaya gittiğinizde konuyla ilgili daha önceden araştırma yapıyorsunuz. Mesela ne olabilir bu? Yanlış gübrelemeden dolayı olgunlaşmamış olabilir veya yeteri miktarda su verilmemiş olabilir, güneş ışığı almamış olabilir gibi sorun çözümünde bulunuyorsunuz. Ancak daha önce de dediğim gibi sizin e, yaşama şeklinizden dolayı bu konuyla ilgili bilginiz olup olmadığını veya bu e, çözüm getireceğiniz eğitimin faydalı olup olmadığı hakkında ön yargıları var. Peki siz bu durumda ne yapardınız diye sorduğumda şu yanıtı veririz. Konu alanı uzmanı ile çalışırım cevabını veririz. Burada konu alanı uzmanı o konuyla ilgili uzman olan kişidir. Bu bazen profesyonel olabilir, bazen de olmayabilir. Mesela profesyonel anlamda ziraat mühendisi olabilir. Mesela olmayan anlamda ise o tarlada çalışan en kıdemli işçinin görüşleri olabilir diye söyleyebiliriz. Bunu böyle bir örnek yapalım. Peki, görev analizinin tanımına bakacak olursak, öğretim tasarımı sürecinde kullanılan görev analizi, öğrencilerin öğrenme ortamlarında nasıl hareket edeceklerini belirleyen bir süreçtir diyebiliriz. Tasarımdan önce görev analizi yapmak ne gibi avantajlar sağlar diye sorduğumda, tasarımdan önce görev analizi yapmak, tasarım uygulayacağımız ortamı tanımamız açısından ve tasarım uygulayacağımız kesimi tanımamız açısından bize fayda sağlar. Ayrıca hem kendimizi hem de karşımızdaki insanları önceden değerlendirme ve ölçme şansımızı arttırdığı için bir avantajdır diyebiliriz.
Görev analizi yapmak tasarımcı hangi noktada fayda sağlar diye sorduğumda şu cevapları alırız. Performans problemi çözmede, gözden kaçan muhtemel bazı ince noktaların belirlenmesinde ve tasarımcının uygulayacağı içeriği farklı bakış açılarından görme fırsatı verdiği için fayda sağlar diyelim. Peki görev analiz tekniklerimiz var. Bunlar üç aşamadan oluşur. Üç e, grupta incelenir diyelim daha doğrusu. Bunlar konu analizi, yöntem analizi ve kritik olay metodudur. İlk olarak konu analizine bakalım. Konuya da içerik analizi olarak da bilinir. Hedeflenen dersin içeriğini oluşturacak olguları, kavramları, ilkeleri ve kuralları belirlemek için kullanılan yöntemdir. Buraya geçmeden önce konu analizi ile ilgili şu örneği vermek mümkün. Mesela Türkçe dersinde öğrencisiniz, Türkçe dersi alan bir öğrencisiniz. Bu Türkçe dersinde o, öğretmeniniz isim tamlamalarından bahsediyor. Bunun alt başlıkları nedir mesela? Belirtili isim tamlaması veya belirtisiz isim tamlaması. Siz not alırken ne yapardınız? Belirtili, pardon özür dilerim, isim tamlaması diye büyük başlık atardık. Daha sonra alt başlıklarını ayırırdık. Belirtili ve belirtisiz olacak şekilde. Yani konunun ana noktalarının belirlendiği analiz türüdür diyebiliriz. Buraya bakacak olursak görev analizi ile ilgili altı yapı vardır diyebiliriz. Bunlara bakalım. Bunlardan ilki olgu. Olgu iki şey arasındaki rastgele ilişkiye denir. Mesela bunları ezberlemek ve hatırlamak gerekir diyelim. Mesela kimya dersinde e, hidrojen klorür dediğimde hidroklorik asit olduğunu veya H iki S O dört dediğimde sülfürik asit olduğunu ezberlememiz, bilmemiz gerekir. Bu sadece kimya dersiyle ilgili değil, tarih de olabilir, yer de olabilir, herhangi bir olgu olabilir diye söyleyebiliriz. Kavrama baktığımızda benzer ya da bağlantılı fikirleri, olayları ya da objeleri gruplandırmak için kullanılan bir kategoridir. Mesela meyve dediğimde hepimizin aklına elma, muz, çilek gelir. Ancak patates gelir mi? Gelmez. Çünkü patates sebze grubundaki bir kavramdır diyebiliriz. Mesela kimya dersinden yine örnek verirsek karışım dediğimde hepimizin aklına hidrojen klorür gelir, H iki S O dört gelir, sodyum bikarbonat gelir mesela. Bunlar karışım kavramıdır diyebiliriz. Diğer bir kavram ilkeler ve kurallar. Bu da iki kavram arasında olan bir ilişkiyi açıklar. Yani bu ilişki orantılıdır. Ya doğru orantı ya ters orantı diyebiliriz. Ayrıca şöyle bir örnek verelim. Kırmızı ışıkta durmak veya düdüklü tencereyi açmadan içindeki basıncı düşürmek de ilke ve kuraldır diyebiliriz.
Yöntem. Yöntem, öğrenen bir kimsenin verilen bir görevi tamamlamak için yerine getirmesi gereken adım dizisidir. Mesela vişne suyu yapmak istiyoruz. Burada yöntemimiz ne olur? İlk önce vişne alırız. Vişnenin çekirdeklerini çıkartırız. Vişne çıkartılan çekirdekleri yani vişneleri ocağa koyarız. Üzerine şeker ekleriz. Ee, son olarak e, limon sıkarız, kaynatırız, e, süzgeçten geçiririz ve e, vişne suyu elde ederiz. Yani vişne suyu elde etmek için yöntem belirledik. Buna kullanılan yöntemdir diyelim. Diğeri bireyler arası beceriler. Gruplar arası anlaşmazlıkların çözümü veya mülakatları örnek olarak verelim. Tutumlar diğer bir kavramımız. Bu da davranışın sonuç veren eğilimidir diyelim. Mesela o davranıştan sonra iyi veya kötü bir tutumu sergileriz diyelim. Konu analizi yaparken analiz incelenir, değişik içerik yapıları belirlenir, içerik yapıları gruplandırılır ve son olarak sonuç taslağı belirlenir diyebiliriz. Peki yöntem analizi nedir? Görevlerin tamamlanması için gerekli olan adımları tamamlamak suretiyle görevleri analiz etmek için kullanılan yöntemdir. Burada şu gibi sorular sorulur. Öğrenen ne yapar? Öğrenenin bu adımı tamamlaması için neler bilmesi gerekir diye sorulur. Mesela bu örneğe baktığımızda karşımızda bir matematik problemi var ve bunun çözümüne bakalım. İlk önce ne yaparız? Her tarafın karesini alırız. X'li ifadeleri toplarız. Üçüncü aşama olarak x'li ifade ile eşitliğin bir tarafındaki sabit sayı, yani bir tarafta sabit sayı, bir tarafta x'li ifade bırakırız. Sonra da sonuç buluruz. Yani e, burada şunu sormamız lazım. Bunu çözebilmek için önceden ne tür bir bilgimizin olması lazım? Kare almayı bilmemiz lazım. Toplama işlemi bilmemiz, ya, bilmemiz lazım. Yani dört işlem bilmemiz lazım. E, x'li ifadenin ne olduğunu, sabit sayının ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. E, ayrıca yöntem analizi yapılırken yöntemi böyle aşama aşama, yani bir, iki, üç gibi aşama aşama yazdırabiliyorken şu şekilde tablo ile de yapılabilir. Burada da benzer bir örnek var matematik çözümüyle ilgili. Bu şekilde de yapılabilir. Peki, kritik olay metoduna bakalım. Konu analizi ve yöntem analizi ile somut içerikli analiz yapılır. Soyut olarak düşündüğümüzde kritik olay metodunu düşünmeliyiz.
Mesela burada şöyle bir örnek verelim. Ee, sınıf içerisinde dersi anlatan bir öğretici konumundasınız ve bazı öğrencilerin sizi pür dikkat dinleyip hatta not tuttuklarını bile görüyorsunuz. Ancak bazı öğrencilerin bu durum onlar için tam tersidir. Yani ne sizi dinlerler ne de not tutarlar. Hatta dersi dinleyen arkadaşlarını bile rahatsız ederler. Bu sorunu nasıl çözeriz? Hangi yolla çözeriz veya analizle çözeriz? Tabii ki soyut olarak, yani somut bir şekilde şudur diyemediğimiz için kritik olayla çözeriz. Bunu şu yönden anla, e, açıklayabiliriz, çözebiliriz. Sorunun sizden kaynaklı olduğunu mu veya öğrenciden kaynaklı olduğunu mu belirlersiniz? Ee, mesela öğrenciden kaynaklıysa bunun sorunun kaynağının ne olduğunu, çevresel mi veya ailesel bir etkiden dolayı mı bu şekilde olduğunu belirlemek için kritik olay metodu kullanılır diyebiliriz. En son olarak görev analizi yaparken ya bir tasarımcı sadece yapar, yani bu tasarımcı e, işi sadece tasarımcı yapar veya tasarımcı artı konu alanı uzmanı yapar. Bu konu alanı uzmanı bazen aynı kişi olabiliyor. Mesela öğretmen olarak öğretmeni örnek verelim. Hem tasarımcıdır hem de konu alanı uzmanıdır diyebiliriz. Peki bilgi edinme yollarına baktığımızda üç analiz türünün de bilgi edinme yöntemlerinden en sağlam bilgi edinme yönteminin konu alanı uzmanı ile mülakat yapma diyebiliriz. Bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.